Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü yaptıklarımı göstereceğim. Hemen kısaca. Hatta şunu da yaptım. Şunu hemen şuradan işaretleyeyim. Ya aslında yapmadım ama hani yapmış gibiyim. Ya şöyle bir durum var. <laughs> TYT matematik denemesini çözmedim. Ama gittim çözümünü izledim. Yani bir tane denemenin çözümünü izledim. Bu arada hasta oluyorum galiba. Sonra bilgi sarmal bu denemelerim vardı. Dün hatta videosunu attım. Ha bu arada MSÜ açıklandı. Hemen MSÜ'yü de göstereyim. Yani çok büyük bir şey beklemeyin. <laughs> Çok mükemmel bir sonuç yok ama yani hani geçen yılla kıyasladığımda da makul. En azından 200.000 kişi geçmişim. Öyle bir sıralama. Şöyle dursun. Bilgi sarmaldan zaten TYT'de yapamadıklarımı gene yapamadım. Hayatımda hiçbir şey değişmedi yani. AYT'de de aynı şekilde. Bomboş baktım sadece sorulara. Çözemedim. Hani o yüzden tik atsam mı atmasam bir şeyde kaldım böyle. Bu arada artık şöyle bir düzene de geçiyorum. Şimdi saat şuradan göstereyim. Saat şu an 7.42. Şimdi yatacağım ben saat 8'de. Saat kaçta kalkacağım? 12.30 1 gibi kalkacağım. Birden saat 8'e kadar falan ders yapacağım. 8'den sonra işte kahvaltı falan yapacağım. Oradan dershaneye gideceğim. Akşamına geleceğim işte. Saat 4.30 gibi anca evde oluyorum. 4.30'dan sonra böyle bir yarım saat falan dinlenip 5'ten 6'ya kadar bir ders yaparım. Bir saat daha. Ondan sonra zaten yeter. <laughs> Yani çok hani 8 sabah 7 saat vaktim var. 2 saat dershanede çalışıyorum. 10 saatlik vakitte illaki bir 7 saat çalışırım yani. Bu arada cumartesi pazar TYT falan çalışacağım. Bunu buraya koydum unutmayayım diye. Programı zaten dün göstermiştim. Ha bugünkü yaptıklarımı göstereyim. Matematik çalıştım mı lan ben? <laughs> Sabah çalıştığım için yani gece çalıştığım için unuttum hepsini. Şuradan hemen bir açalım. Bugün belirsiz integrali bitirdik galiba. Rehber matematikte yarın belirli integrale geçeceğim. Çalıştığım saati de göstereyim. 5 saat burada. Bir de şuradan çalışmıştım. 2,5 saat. Toplam 7,5 saat ve ulaştım. Yani bu 7 saat mevzusu vardı ya benim. Ona ulaştım. Yani o yüzden mutluyum. Böyle 53'ü de yaptım bugün. Sorularını çözdüm ama şu an aklıma geldi. En sonki testimde şey yaptım ben. Çözemedim hiçbirini. Aynen. İki tane yani normalde dur la bu muydu? Ha buymuş. Ha evet evet şu maviler. Şunları çözememiştim. Sonradan bir daha baktım çözebildim de gene bunlar boş. Bunlara bakmayı unuttum. Dershanede çözerken telefonum yoktu. Öyle bunları yaptım. Şöyle bir göstereyim. Buraya mesela bak bunları da bakmamışım, unutmuştum. Böyle bunları gece yapmıştım zaten.
İntegralde belirliye geçiyorum İnşallah yarın. Sonra bu da burada. Program kısaca böyleydi. Ya sonra edebiyattan not çıkarmıştım. Şu an edebiyat defterim burada. Evet. Hemen şunu da bir ufaktan göstereyim. Aynen. Buradan başlamıştı. Şöyle burayı bir çıkardım. Bir de burayı çıkardım sanatçıları. Yarın da Divan Edebiyatı'nı çıkartacağım. Aa, ya vallahi hasta oluyorum arkadaşlar. <laughs> Öleceğim galiba. Daha yeni atlatmıştım bir de. Başka da gösterebileceğim bir şey yok. Sonra yeni zaten demiştim çembere geçeceğim falan filan diye. Sos denemesi çözdüm. Sos denemesi çok kötü geldi. Neden bilmiyorum. Matematik denemesinde çözecek halim yoktu zaten. Çözümünü izledim, söyledim. Arkadaşlar inşallah ya vallahi <laughs> şuradan bir MSÜ sonucumu göstereyim. Ya MSÜ sonucu gerçekten <laughs> yani çok bir şey beklemeyin. Şöyle bir sonucum geldi. Şöyle bir bakın. Ama yani hiç içime sindi mi gram yani hiç. Ya yani Türkçem evet, yani belli bence artık hani Türkçemin kötü olduğunu anlamışsınızdır. Sonra matematikten 22 var ama hani hiçbir soruya bakamadım <laughs> zaten, o yüzden çok da bir anlamı yok. Son 94 gün gerçekten çok az kaldı. Hayırlısı diyelim. Öyle arkadaşlar. İşte artık gece falan çalışmaya başlayacağım. Bir süre böyle deneyeceğim. İnşallah olur. Sadece şey olmayacak. Hani çarşamba günü falan deneme çözüyorum ya. Çarşamba acaba nasıl deneme çözüyorum yarın? Hani o biraz aklımda. O da illaki bir şekilde olur ya. Vallahi çok dert değil. Bu arada videoya girmeden önce <laughs> aklımda bir iki şey var söyleyeceğim falan diyordum da unuttum hepsini. Heh, yeni deneme aldım. Heh, tamam şimdi aklıma geldi. Bunu aldım. Hatta bunun ilk denemesini çözecektim. Çözemedim. Sonra bir de bunu aldım. Ya bu niye biliyor musunuz? Bu özgüvenimi şey etsin diye. Hani hayatı matematik yapabiliyorum dan aldım. Hani yapabildiğimi görmek için. Umarım <laughs> öyledir yani. Hiç sorularına da bakmadım bu arada. Bir tane de Türkçe denemesi alacağım zaten. Öyle bu iki denemeyi aldım. Bu kadar arkadaşlar. Dikkat edin kendinize. Ben yine yarın bir video patlatırım. Yoruldum ya vallahi. Az buçuk biraz bir yorgunluk var. 90 gün diye laf etmiyorum. Lafımı çıkarmıyorum diyecektim. Söz etmiyorum. Oh, öyle arkadaşlar. Ha bu arada ben size şey soracaktım. Hani bilmiyorum, yardım ederseniz çok güzel olur da ben fen çalışacağım. Hani demiştim ya kimyadan falan not çıkartıyorum diye ama ne bileyim hiç içime sinmiyor. Böyle bir de hangi konuda çalışacağımı da bilmiyorum. Tam YouTube'da birkaç tane video var da Oğuz Usta'nın falan videosu vardı işte. Blok 1 blok 2 diye bir şey ayırmıştı. Ya bilmiyorum, oradan çalışacağım büyük ihtimalle de soru çözeyim mi yoksa direkt konulardan sonra denemeye mi geçeyim? Onda bir şey deseniz bana bir çok güzel olur. Hani çünkü ya baksana şuna. <laughs> Hani geçiyor.
Hiç hiç güzel değil bu. Hiç güzel değil. Yani fenle çok çalışmak istemiyorum bir de hiç anlamıyorum. Sıkılıyorum. Öyle. Hatta bir tane videoda inşallah aklıma gelir. Şu geçen yıl 8 kere bölüm değiştirmemin nasıl bir macera, nasıl bir serüven olduğu falan anlatırım. Öyle arkadaşlar, dikkat edin kendinize.